İstediğiniz araçlar varsa lütfen arkadaşlar yorumlara yazın. Ben görüyorum. Oradan bir sonraki hafta geldiğimde özellikle o araçları dikkatle çekmeye çalışıyorum. Evet. Bir Honda Civic var arkadaşlar. Bunu gösterelim. doksan sekiz model, değişen yokmuş. Ve bu Honda Civic'in fiyatını soralım abilerimize. Abi kolay gelsin.
Hoş geldiniz abi.
Sağ olasın abi. Ne kadar abi Civic'in fiyatı?
Araç güvenlik paket. Sunroof, klima, A B S, çift airbag.
Sunroof. Evet.
Her şeyi faal çalışıyor.
Evet.
Senin takipçilerine özel üç yüz ona çıkar.
üç yüz ona. Normalde ne kadar diyorsun abi? üç yüz yirmi, üç yüz otuz.
üç yüz otuz diyoruz.
Şöyle gri renkli bir Honda Civic full arkadaşlar. Sunroof'u da var. üç yüz on bin liraya eğer bizim kanalımızda gördüyseniz arayın lütfen. Bu aracı abimizden alabilirsiniz. Bu Honda Civic. Bu da mı sizin abi?
Bu da bizde.
Bu
Bu da iki bin bir altı G L. Çift airbag, klima, A B S.
G kasa Opel Astra arkadaşlar.
Değişen yok yine.
üç yüz on dokuz bin kilometrede iki bin model. Yine bu da zamanının en çok tutulan arabalarından birisi. dört cam otomatikmiş. Çift airbag'li. İrtibat numarası var. Abilerimizi arayabilirsiniz bu numaradan ve fiyatını da soralım.
Bu da senin takipçilerin özel üç yüz otuza çıkar.
Hadi bu da üç yüz otuza.
Hiç bırakmadığım rakam.
Evet, üç yüz otuz bin T L şöyle bir araba alabilirsiniz. Klimalı bir Opel Astra.
Buz gibi kliması.
Evet. İyi soğutuyormuş. Onu da abilerimizden öğrendik.
Araçta değişen yok.
Değişen yok değil mi abi?
Yok yok, değişen yok. Dört parça boya var.
Bunda da yok.
Bunda da yok.
Evet. İki araçta da değişen yok. Abilerimize teşekkür ediyoruz. Abi hayırlı satışlar, kolay gelsin. İki aracı sizinle buluşturduk. Opel Astra ve Honda Civic arkadaşlar. Evet. Şöyle devam edelim. B R T Oto'dan diyor. Abi kolay gelsin. Çekebiliriz değil mi? Sizin mi? iki bin on dört model Hyundai Accent Blue Mod demişler. Paket bir altı dizel, sadece sonra on çamurluk değişenmiş. üç parçada boyalı varmış. yüz seksen beş bin kilometrede. Ayrıca kredi kartına da on iki ay taksit imkanı da varmış. Şöyle irtibatı var arkadaşlarımızın en altta. Bu Hyundai Accent Blue için. bir altı dizel arkadaşlar. Fiyatı ne abi? Pazarlıklı altı yüz demiş abilerimiz. Bu Hyundai Accent Blue için. Bu da güzel araçlar arkadaşlar. Parçasını çok kolay bulabiliyorsunuz. Taksici abilerimiz genelde bunlardan kullanıyor. Accent Blue, Hyundai Accent Era'da ikisini çok kullanıyorlar. Demek ki yakıtta da memnunlar. Parça konusunda da bir sıkıntı yaşamıyorlar. Onun için taksicilerin bindiği arabaya binilir. Onu söyleyeyim. Hani bindikleri derken yani onun gibi.
Taksi çıkması olmayan. Abi teşekkür ederim. Çok sağ ol. <laughs> Yok estağfurullah. Kolay gelsin. Evet abilerimiz şöyle. Yeni geldik diyor. Otopazarında onlar devam ediyorlar. Şöyle bir premium paket Honda Civic var. <laughs> Abilerimizin iki bin sekiz model bir altı değişensiz mi abi?
Siz tabii ki.
Evet şöyle değişensiz.
Fırsat aracı. İlk gelen alır.
Fırsat mı diyorsun abi?
Tabii ki.
Şöyle fiyatını ben bana göre fena değil abi ya, iyi yazmıştın. Evet. Evet. Açık mı? Heh. Evet arkadaşlar şöyle bir Honda Civic otomatik bir araç. Abimiz fırsat aracı diyor zaten. Fiyatını da bel- belirlemiş şöyle gördüğünüz gibi.
İlk gelen alır.
Değişensizmiş arkadaşlar. Tabi temizlik boyaları vardır muhtemelen. Otomatik premium paket bir altı benzin L P G'si var değil mi abi? L P. Ve fiyatını beş yüz kırk bin T L olarak belirlemiş bu Honda Civic'in fiyatı arkadaşlar bu otopazarında beş yüz kırk bin T L.
Bir fırsat aracı daha var.
Bu da mı fırsat abi?
Evet. yüz on beş bin T L.
yüz
on beş bin T L. Ford Escort bir C L.
Escort. Şu ana kadar otopazarında gördüğümüz en ucuz araba abi.
Evet, yüz on beş bin T L. Aldım diyene yüz ona bırakırım.
Evet şöyle.
İkinci aracım. Fazla olduğu için satıyorum. Motorumda, mekaniğimde herhangi bir problem yok.
Abimizi duydunuz.
Muayenesi dört aylık. Yeni muayenesi var.
Evet. Abimizi duydunuz. Ford Escort yüz on beş yazmış, yüz on bine.
Kimseye muhtaç etmez. İhtiyacını görür.
Herhangi bir sıkıntısı yok değil mi?
Herhangi hiçbir sıkıntısı yok. Motoru canavar gibi.
Evet. bir üç arkadaşlar.
Evet.
Benzin L P G'li değil mi?
Evet. Benzinde, gazda sorunsuz çalışır.
Evet. Herhangi bir sıkıntısı yokmuş arkadaşlar.
Herhangi bir sıkıntısı yok.
Evet. Bu aracı da sizinle buluşturduk. Şu ana kadar otopazarında gördüğümüz en ucuz araba Ford Escort. Honda Civic ve Escort'u sizinle buluşturduk arkadaşlar. Abilerimize teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Numaramı aldınız mı?
Yani numarayı gösterdim etikette.
Tamam, teşekkür ederim çok.
Abimizi arayabilirsiniz. Etikette irtibat numarası var Escort için. Ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum.
Evet, sağ olasın. Focus bir var. Fiyatını göremedim. Çekmiyorum onun için. Yani fiyatını görsem çekeceğim. Şöyle bir üç yüz altmış beş bin T L'ye Peugeot üç yüz yedi arkadaşlar. Evet. üç yüz altmış beş bin T L. Etiketini çekelim. Etiketini çekelim ki belki istediğiniz bir araçtır. Atlamak istemiyorum etiketsiz. Şöyle irtibat numarası var. Arayıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Bu Peugeot üç yüz yedi ile ilgili.
Yine burada güzel bir araç var. Hatasız, boyasız, tramersiz diye yazmışlar abilerimiz. Opel Astra bir altı yüz otuz altı beygirlik iki bin on beş model dizel arkadaşlar. yüz seksen yedi bin kilometrede hatasız, boyasız, değişensiz. Kilometresi de düşük bence yılına göre. Ben bu arabayı beğendim arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Hatasız, boyasız, değişensiz abilerimizin arabası. İçini göstermek istedim ama anahtarı yok. Ama arayıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Fiyatıyla ilgili ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama yedi yüz doksan bin T L olarak belirlemiş, irtibat numarası vardı. Etiketini gösterdim. Bu Opel Astra'yı göstermiş oldum. Hatasız, boyasız, tramersiz arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Devam edelim. Şöyle yine ticari araçlardan bir tane daha gösterelim. En azından Fiorino çektik. Bir de Peugeot Partner'i çekelim. Peugeot Partner Tepe arkadaşlar. Kaç modelmiş? iki bin on beş model. Değil mi abi?
iki bin on üç model abi.
on üç mü? Özür dilerim. on üç modelmiş. Şöyle Peugeot'un ticari aracı yüz elli dokuz binde kilometresi yılına göre düşük bence.
yüz elli dokuz binde.
Onu söyleyelim. Zaten fiyat fiyatını şimdi söyleyeceğim abi. Şöyle içini bir göstereyim arkadaşlarımıza. Evet.
altı yüz yirmi beş bin.
altı yüz yirmi beş bin T L'ye şöyle bir aracı bu otopazarında alabiliyorsunuz. Abimizin etiketini paylaşalım. Şu etiketten en altta irtibat numarası var. Ulaşıp bu Peugeot Partner'le ilgili daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Şöyle bir ticari aracı daha sizinle buluşturduk. Teşekkür ederiz abi. Çok sağ olun. Kolay gelsin. Evet. Peugeot Partner'i çektik arkadaşlar. Şöyle dört yüz on bin T L iki bin on, şey iki bin üç model Astra var. Otomatikmiş. Evet. Devam edelim. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Nasılsınız, iyi misiniz? Etiketiniz yok.
Ya etiket var da ben yazmadım abi.
Yani araban çok güzel, satmak <laughs> istemiyor musun hocam?
Keyfe gider sat. Ben keyfe gider satlık bir adamım abi. Ben arabam düzgün olduğu için ben şey yapmıyorum. Öylesine geldim.
Evet.
Ben Almanya'da yaşıyorum. altı ayda bir biniyorum bu araca.
Hoş geldin abi.
iki yüz binde de arabam.
Evet. iki yüz binde kaç model abi?
iki bin bir model abi. üç yirmi C.
B M W üç yirmi C arkadaşlar.
Her şey çalışır. Hiçbir tane kırık çıkık yoktur benim arabamda.
Evet. Zaten koltuklar hiçbir şekilde deforme olmamış arkadaşlar, onu söyleyelim.
Kesinlikle.
Sunrooflu B M W üç yirmi C arkadaşlar. iki bin mod, iki bin bir model.
Bir model.
Fiyat belirledin mi abi?
Numarası. Ben sekiz yüz diyorum abi. Zaten kilometresi düşük olduğu için ben.
sekiz yüz diyor.
Bunların kilometresi üç yüz seksenden başlıyor, dört yüzden başlıyor abi.
Evet. Evet. Evet.
Güzel bir araç. Abimizin irtibatı yok.
Tertemiz.
Olsaydı paylaşırdık abi. Tertemiz bir B M W üç yüz yirmi arkadaş.
Şey yapalım. Şey yazarım ya.
Söyleyebilirsin abi.
sıfır beş yüz kırk üç dört yüz kırk üç sıfır sekiz on yedi.
Evet. Evet.
Bana WhatsApp'tan da ulaşabilir. Çünkü Almanya'da yaşadığım için buradan satışını verirler yani.
Aha, tamam. Abimize ulaşabilirsiniz. Güzel bir araç. Yine B M W'yi seven çok arkadaşlarımız var. Kilometresi kaçtı abi? Tek iki yüz sekiz binde zaten abimiz de diyor.
iki yüz sekiz bin abi.
Bunların birçoğunun kilometresi yükselmiş durumda. Ama kendim diyor Almanya'da yaşıyorum. Buraya gelince biniyorum.
Evet, altı ayda biniyorum, on gün yaşıyorum, gidiyorum abi buradan.
Evet. Evet. Güzel bir araç arkadaşlar.
Zaten haftaya uçacağım tekrar.
Evet.
Garaj arabası yani bu.
Zaten belli abi ya, yıpranmış.
Ay, değişen bir şey yok.
Biz B M W'nin hallerini biliyoruz abi.
Değil mi?
<laughs> Geneli yıpranıyor çünkü abilerimiz seviyor.
<laughs> Aynen abi.
İçinde yaşıyor.
Zaten geldik iki yüz altmışı bir vurdum dedim.
<laughs>
İlk Alanya'dan geldim. Aşağıdaki şeyler hepsi <laughs> yapmış abi surattan.
Öyle mi?
<laughs> iki yüz altmışı bir vurayım dedim.
Arkadaşlar da isterseniz.
Evet.
iki bin yirmi.
Evet.
Alan kişiye hayırlı olsun yani abi.
B M W'yi paylaştık abi. Abimize teşekkür ederiz. Almanya'da.
Rica ederim abi.
Abi senin arabanın fiyatı ne?
Evet, teşekkür ederiz.
Hangisi abi?
B M W'nin.
Evet.
sekiz diyorum abi.
Ve abimize teşekkür ederiz.
Rica ederim abi.
CarVisit kanalında paylaşacağım abi.
Tamam abi.
YouTube'da.
Dacia'nın fiyatı arkadaşlar dokuz yüz altmış beş lira diyor abi.
Evet, teşekkür ederiz. Ve devam edelim. Şöyle bir kuryere bakalım. iki bin on yedi model Ford Courier Titanium hatasız demiş abimiz. doksan beş beygirlik yüz otuz sekiz binde daha arabası ve fiyatı ne diyorsun abi buna? Senin değil.
doksan dört milyar.
Evet. Buna ne diyorsun abi?
Abi ileri gel.
Evet. Eyvallah. Fiyatını bulamadık. İsteyen alabilir, arayabilir. Focus biri abimizin Focus birini çekelim. iki bin iki bir altı G A full demiş.
iki bin iki bir altı G.
üç yüz on altı bin sıfır motor. Fiyatı ne abi?
üç yüz yetmiş beş aciletten dolayı.
üç yüz yetmiş beş bin liraya. Şöyle bir Ford Focus bir alabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Şu sizin mi abi? Ne kadar abi fiyatı?
sekiz yüz otuz.
Çektim. Evet. Bu da Courier'in en full paketi. Titanium. Gerçi Titanium Plus'ı da var benim bildiğim kadarıyla. Şöyle merak edenler için içini gösterelim. Şu şekilde. Güzel bir araç arkadaşlar. Ben kullandım.
Bir tane kasmadı.
Ara sıra hala kullanıyorum. Yani ticari araçların içinde en iyilerden bir tanesi. Kediyi bilmiyorum. Volkswagen Caddy'yi kullanmadım ama bunu kullandım. Tavsiye ederim. Abi teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sağ olasın. Şöyle etiketini paylaşalım. Bu Ford Courier için abimize ulaşabilirsiniz. Evet, devam ediyoruz.
iki bin dört model Toyota Corolla. Şöyle
Abi Duster'ı da çekebilir.
hemen çekelim abi. beş yüz otuz sekiz ha, irtibat numarası iki yüz seksen yedi bin kilometrede, fiyatını görmedik. Arayabilirsiniz arkadaşlar etiketten. Hemen şu Duster'a da bakalım. Dacia Duster arkadaşlar.
iki bin yirmi model, hatasız, boyasız, tramersiz.
Hatasız iki bin yetmiş sekiz bin kilometrede bir Dacia Duster, gördüğünüz gibi S U V gibi görünüyor arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz yerden yüksek. yetmiş sekiz bin kilometrede daha. Biliyorsunuz Dacia Duster'lar çok iyi tutulduğu için Renault kendi grubuna dahil etti. iki bin yirmi beşten itibaren Dacia Duster'lar artık Renault Duster olarak devam ediyor. Bunun da bilgisini bütün arkadaşlarımıza paylaşalım. Temiz bir araç. Neredeyse sıfır ayarında bir Dacia Duster iki bin yirmi model. Etiketi burada abilerimizin.
bir altı Prestige paketi.
bir altı Prestige paketiymiş.
Evet.
Evet, şöyle bu aracı da sizinle paylaştık. Dacia Duster. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Rica ederim.
Evet.
Abi görüşürüz.
Kolay gelsin abilerimize teşekkür ediyoruz ve arabalarını çektik. Dacia Duster iyi arkadaşlar, yıpranmamış iki bin yirmi model bir araç, kilometresi de düşük, içi de temizdi. Evet, şöyle devam edelim. Bir tipo var. Bunu sizinle buluşturalım. Şöyle abilerimiz de şemsiyeyi açmış, kırmızı tipoyla uyumlu. Çekebiliriz değil mi abi? Evet. Şöyle. bin dokuz yüz doksan üç model bir altı S X Tipo. Muayene yeni, masrafsız aile aracı diye yazmışlar. İrtibat numarası var. Etiketini gösterelim. Evet. Etiketini gösterdim. Abilerimiz aracı boyamış ama iyi ki boyamışlar. Ben her zaman diyorum, bir araç boyanması gerekiyorsa boyanması lazım. Tertemiz olmuş. Elinize sağlık abi. Bence çok iyi olmuş abi ya. İçini de yapmışlar. Yepyeni koltuk döşemeleri. Evet, gerçekten iyi yapmışsınız abi. Tertemiz olmuş vallahi. İçi dışı iyi olmuş. Fiyatı ne abi?
yüz doksan bin abi.
yüz doksan bin liraya şöyle bir tip alabilirsiniz.
Muayenesi yeni, bakımlar yeni.
Vallahi iyi bir boya yapılmış. Koltuk döşemeleri, içi tertemiz. Hani motorunu bilmiyorum ama araba gayet güzel. yüz doksan bin T L'ye şöyle bir tipo alabiliyorsunuz. Eğer boya takıntınız yoksa, ama tertemiz olmuş. Abi teşekkür ederim. Kolay gelsin. Evet. <coughs> Ford Focus birler çok, Focus Ankara'da çok tutuluyor arkadaşlar. Onu söyleyelim. Yine kolay gelsin. Çekebiliriz değil mi?
Sağ olasın abi, çek abi.
iki bin bir model bir Ford Focus bir altı. Bunların geneli zaten böyle, en çok tutulan da bu. Benzin L P G'li iki yüz yetmiş binde, fiyatını da üç yüz seksen beş bin T L olarak belirlemişler. Bu sedan Ford Focus bir arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Evet. Ford Focus üç var arkadaşlar. Bunu da sizinle buluşturalım. Focus üçün etiketi yok. Etiketi ha varmış. iki bin on üç model iki yüz seksen sekiz seksen dokuz mu? seksen dokuz binde. Abi kolay gelsin. Çekebiliriz değil mi? Evet, Ford Focus üçü de sizinle buluşturalım. Dizel mi abi?
Dizel.
bir altı dizel arkadaşlar. Ford Focus üç kasa. Sunrooflu. Çok nadir bulunuyor, yine bunları söyleyeyim abi. Sunrooflu bir Focus üç. Etiketi burada abimizin. yedi yüz yirmi bin T L olarak belirlemiş bu aracının fiyatını. Şöyle yedi yüz yirmi bin T L Focus üç arkadaşlar. Teşekkür ederim. Çok sağ olun abi. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Opel Astra G kasayı çok gördük bu hafta. Evet. Ford Focus'ları çok görüyoruz. Ve evet. Abi kolay gelsin. Nasılsın?
Tamam kardeş, hoş geldin.
Hoş bulduk. Şemsiyeleri açmış. Tabi hava öyle rüzgarlı gibi görünüyor ama öğlen acayip sıcak oluyor arkadaşlar Ankara'da.
Çok
Onu da belirtelim.
tek parça boya.
Bu tek parça boyalı, hatasız, değişensiz, sök taksız, tramersiz bir Ford Focus bir kasa bir altı G I A ve içini paylaşalım arkadaşlar sizlere.
Tramersiz. Kia modeli.
Evet.
iki beş.
İçi beş. G I A full paketi. Sunroof hariç full arkadaşlar, onu söyleyelim. Kilometresi kaç abi?
iki yüz doksan bin.
iki yüz doksan bin. bir altı benzin L P G'li bunlar arkadaşlar. Ve en altta irtibat numarası var. Arayabilirsiniz. Bu iki bin üç model Ford Focus hatchback.
Senin isimle gelen noter bizden.
Bizimle gelen noter bizden. Fiyatı ne kadar abi?
dört yüz altmış.
Fiyatı dört yüz altmış bin T L. Eğer bu kanalda görüp aradıysanız da noter parası almayacağını söylüyor abilerimiz. Bekir abinin yeri. Onu da söyleyelim şöyle. Hemen yanda da bir Hyundai Accent Era var arkadaşlar. Onu da yüz kırk binde iki bin sekiz mi abi?
yüz kırk binde.
Ben mi?
iki bin dokuz.
iki bin dokuz model.
İki parça boya var.
İki parça değişen yok.
Değişen yok.
İki parça boya var arkadaşlar.
otuz bin kayıt var. Yeni kayıt.
Yeni tarihli otuz bin.
Şöyle. Koltuk döşemeleri gri. Yeni tarihli hasar kaydıysa elli bine kadar normal diyorlar abilerimiz. Doğru mu abi?
elli bin lira.
elli bin de az. Evet. Accent.
kırk bin lira.
Evet. Ve şöyle bir Accent Era'yı sizinle buluşturduk. Etiketini gösterelim. Accent Era'nın etiketi. Kilometresi çok düşük arkadaşlar. Evet. Taksici abilerimiz bunu beğendi. Nasıl ellerinden kaçmış? Evet. Fiyatı ne abi?
beş yüz altmış.
beş yüz altmış bin T L'ye şöyle bir Hyundai Accent Era alabilirsiniz arkadaşlar. Otopazarında Hyundai Accent Era. Şu Mercedes'i çekelim. Klasik bir araba.
Mazda abi.
Şey, Mazda, Mercedes diyorum ya. Özür dilerim arkadaşlar. Abim de bana baktı Mercedes nerede diye. Evet. Şöyle. Tabii ki video çekerken bir sürü şeyi düşünüyoruz. Ara sıra böyle kelime hatası yapıyoruz. Mazda üç yüz yirmi üç arkadaşlar. Bunu da sizinle buluşturalım. Bu Mazda'yı gösterelim. İçini merak edenler için bin dokuz yüz doksan dokuz model Mazda üç yüz yirmi beş binde, fiyatı üç yüz bin T L. Evet.
Bekleyeceksin abi.
Teşekkür ederiz abiler. Kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle.